Günaydın. Bugün pazar ve biz pazar kahvaltısına gidiyoruz. Sonra da Ikea'ya gideceğiz.
Hadi birlikte gezelim.
Ikea'yı birlikte gezeceğiz. Size hiçbir ihtiyacım yok aslında ama belki kameramıza çanta bulursak. Değil mi?
Belki de.
Kameramıza minik bir çanta arıyoruz. Onu bulursak onu alacağız. Bir de belki hoşumuza giden bir şeyler olabilir yani.
Belli olmaz, ufak tefek bir şeyler bakarız.
Bilemiyoruz. Bakacağız. Şimdi arabamızı gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl oldu? Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Ikea'ya doğru yola çıktık. Yarım saat sonra Ikea'dayız. Müthiş bir kahvaltıydı. Karnım güncelleme. <laughs> Biz geldik. Şimdi Ikea'ya doğru gidiyoruz. Evet, gel. Biz geçen geldiğimizde burada bir yer görmüştük ama bakamamıştık. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlar gelene kadar biz de o merak ettiğimiz yere bakalım diye düşündük. Aa ben. <laughs>
Şimdi çalış, sonra ağlarsın.
Çok güzeller.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Alacak hiçbir şeyimiz yok ama bu koltuk o kadar rahat ki. Geçen de aynı çok rahat diye oturup rahat olmadığına karar vermiştim. Hala aynı fikirdeyim. Bir otursana. Hiç rahat değil. Böyle pofidik gibi geliyor ama oturduğumda altta bir düzlük var.
Şöyle birazcık daha içine gömülmemiz lazım.
Evet, beğenmedim. Şunu deneyelim. Oo, bak bu çok güzelmiş. Bu tam pofidik pofidik. Ben de Ikea'nın bu ıvır zıvır şeylerine bayılıyorum. Böyle. Çok tatlı gerçekten. Aa, kalkıyor. Tepsi de oluyor. Güzelmiş.
Güncelleme. Biz Ikea'daki işimizi bitirdik. Alacaklarımızı aldık. Aldıklarımı eve gittiğimde çekeceğim. Şimdi eve gidiyoruz. Çok yorulduk. Çünkü aynı yeri 3 kere falan. Aslında hiçbir eksiğimiz yoktu. Biz öylesine gitmiştik ama <laughs> gördüğümüz, ihtiyacımız olduğunu fark ettiğimiz şeyleri aldık.
Bir şey değil mi? İhtiyacımız olmayan ama görünce aa ne kadar ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz ürünler çok oldu.
Evet. Evet, onların hepsini aldık. Onları eve gittiğimde çekeceğim. Aldığım her şeyi size bundan önceki videolarda göstermedim. Çünkü eve gittiğimde göstereceğim. Bir açılış videosu.
Günaydın. Dün o kadar yorulmuşum ki gece sesim kısıldı. Bugün günüm var ve günüm bende olacak. Bir şeyler sipariş verdim, şey hazırlayamadım çünkü çok yoğun bir gündü. Şöyle English Home'dan aldığım şu tatlı peçeteyi koyacağım şeyin üstüne. Kettle'a su koysana damla.
Kettle'ın kapağı nerede?
Burada yıkadım üstünü. Şöyle şu kadar ekmeği yeter diye düşünüyorum. Kalanına petiför koyalım. Ben bu petiförleri çok...
Bir dakika. Oraya niye ek koymuşlar?
Bu kadar kalmış bunların ellerinde. Petiförden. O yüzden aradı beni. Bu kadar koysak olur mu dedi. Ben de olur dedim. Ben şu petiförleri çok seviyorum. O yüzden şöyle bolca petiför koyuyorum. Zaten bitti, bu kadar kalmıştı ellerinde. Bu kadar gönderdiler. Şöyle al bunu.
Oraya lazanya koydum.
Şöyle bir çikolatalı olan. Ay, çilekli olan da çok güzel görünüyor. Göstereceğim size. Umarım düşürmem. Düşse ya. <laughs> Ne komik olur. Ay ben yapmışım gibi. Ben yaptım. Misafir ağırlama deyince değil mi? Şöyle. Okey. Bunlar kirli. Şunlar da çöpe.
Gayet kaliteli ve güzel ürünler. Ay inanılmaz bir şey bu. Bu renk şaka mı? Bu nedir? Ay çok güzel. Çok beğendim. Ay çok tatlı. Rengi falan dokusu harika. Şuna bakın. Müthiş güzel bir şey bu. Çok sevdim. Altına bakalım. Bilerek hep bir beden büyük aldım. Çünkü ben pijamayı gerçekten bol giymeyi seviyorum. Ay bu şekilde bu sesle de size video çekmek beni biraz üzüyor ama video çekmesem de olmuyor. O yüzden alsaymışım, bu biraz büyük. Şöyle örme bir pijama. Bu bayağı büyük. Ama olsun, bunu da bol bol giyeriz. Daha da olur. Olsun. Bir deneyeceğiz bunu. Rengi güzel görünüyor. Rengini çok beğendim. Rengi çok tatlı. Bir indirim vardı. Annem o zaman almış. Kardeşim Rize'deydi biliyorsunuz. Kardeşim Rize'den gelirken de getirdi. Şöyle hasta olduğum için yüzümü çok göstermek istemiyorum. Şöyle. Altı da şöyle, köşelerinde şöyle bir zebra deseni var. Ama aşırı rahat. 2 gün oldu. 2 gündür giyiyorum galiba. <laughs> Çok rahatım, çok sevdim. O yüzden ben biraz daha buna benzer pijamalar aldım açıkçası. Yani rahat kullanıyorum ben böyle pijamaları. İlla penye olmasına gerek yok. Bunlar full öyle zaten. Şunu da çok beğendim. Bunun da kumaşı böyle. Bunun gibi aslında yani. Pamuk değil de. Bilmiyorum. Çimoş. Merhaba de. Çima. Ay kim gelmiş? Gidelim mi? Hadi. Hadi gidelim koş. Çima biraz mutsuz. <laughs> Ama gerçekten ben de çok kötüyüm arkadaşlar. Sesim falan çok kötü yani. Şöyle işlerimi halledeceğim biraz sonra. Şöyle bir çeksem, baksanıza çok kötüyüm. Birazcık işlerimi halledeceğim. İşlerimi hallettikten sonra akşam
Açmadım çünkü. Bu arada saat 18.07. Instagram'dan takip edenler biliyor ki kötü bir şey yaşadım ve merdivenden yuvarlandım. Her yerim ağrıyordu. 2 gün falan yattım. Ama bu gece doğum günü yemeğim var. Yarın doğum günüm. Bugün de erkek arkadaşımla yemeğe çıkacağız doğum günümü kutlamak için. Çok halsizim, boğazım çok ağrıyor, kemiklerim ağrıyor. Bacağımda bazı yerler morardı. Şu kolumun arkası çok ağrıyor ama biraz uyudum. Toparlandığımı düşünüyorum. Niye netlemiyor? Biraz uyudum, toparlandığımı düşünüyorum. Şimdi çok hızlı bir duş alacağım. Sonra hazırlanacağım. Kıyafetlerimi Instagram'dan seçmiştik birlikte. Şimdi tekrar size de YouTube'daki kitlemize de gösterelim. Şöyle, o da çok dağınık. Buraya hiç bakmayın. <laughs> Şöyle eteğimiz şu. Şort etek aslında. Şöyle şort. Arkası şort. Önü şöyle şu şekilde etek. Üstünde de şöyle fiyonklu çok tatlı bir bordo kazak. Bordo modasına uymak istedim. Aslında önce bunun kahvesiyle kremini almıştım ama eteği çok beğenmemiştim, kahve eteği. Bu siyahı daha çok hoşuma gitti. O yüzden böyle bugün gidip bunları değiştirdim. Bu arada değiştirirken şöyle şunlardan da aldım.
Şöyle basic üst aldım. Dilvi'nin ama aşırı yumuşak ve çok rahat. Çok sevdim. Bir de bunun tabii ki beyazını aldım. Ya benim böyle basic şeylerim yoktu. Yani çok kullanmadığım için. Ama artık böyle eteklerle falan kullanıyorum. O yüzden ihtiyacım olacağını düşünerekten şöyle siyah ve beyaz aldım. Ben şimdi hızlıca bir duşa gireyim. Şuraları bir toparlayayım. Sonra birlikte hazırlanalım. Görüşürüz. Evet, makyajım bitti. Saçımı böyle topladım. Şimdi üstümü giyeceğim. Kız kardeşimin rujunu değil mi? Sevgili var. Bunu süreceğiz. Ya benim güzelliğim şaka mı?
Kalem çekseydim.
Neye?
Dur bak kalem.
Çayımı alayım. Evet, ablam pijamayla gideceğim. <laughs> Şaka şaka, şimdi eteğimi giyeceğim. Ya bu güzelliğim şaka mı? Hazırım. Son halim şu ama yine aynı noktada kaldık. Instagram'dan sormuştum.
Uzun çizme mi? Kısa çizme mi? Herkes kısa diyor. Çıktım. Saçım bu şekilde topladım. Makyajım şöyle. Hatta şöyle çevireyim direkt kamerayı şöyle göstereyim size. Yani saçımı böyle yaptım. Çünkü erkek arkadaşım böyle yapmamı istedi. Eteğim. Azıcık göbek problemimiz var da. Şöyle eteğim. Niye netlemiyor? Şöyle kısa çizmelerimi giydim. Ve gidiyoruz şimdi o zaman.
Rezervasyonumuz vardı saat 8 için. 10 dakika kadar gecikeceğim. Ozan Öztürk.
Çiçeklerle karşılandım.
Tamam teşekkür ederim.
Biraz saat açmakla uğraştığımız, hediyemi açmakla uğraştığımız için biraz geç kaldık. Ama çok güzel çiçekleri.
Çok güzel bir kız ya.
Bakın. Ya.
Tabii şu anda.
Evet. Nasıl olmuşum bacım yorumlarda yaz.
Bugün de biraz böyleyiz. Arkadaşlar devamında görüşürüz.
Günaydın. Aslında biz uyanalı çok oldu ama hazırlandık ve şimdi simitçiye gidiyoruz. GMO diye bir yer var Ankara'da. Bilmiyorum başka bir yerlerde var mı ama galiba sadece Ankara'da var.
Evet, tamam.
Oraya şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Saatimiz 12.26'yı gösteriyor. Ve yine İncek'te çok ses var. Şimdi bu infoyu da vereyim size.
İşte bu kadar.
Bugün doğum günü, bugün 11 Ocak. Bakın görüyor musunuz? Nasıl ses var? Güncelleme kahvaltıya geldik.
Evet.
Siparişlerimizi verdik. Burada böyle kendiniz seçiyorsunuz ne istiyorsanız. Ve bir kahvaltı oluşturuyorsunuz. Kendi istediğiniz gibi. Şöyle manzarası. Bakın doğum gününü, benim canım sevgilim doğum gününü kutladı.
Amerika'da yaşıyor.
Şöyle bir yer arkadaşlar. Nasıl çevireceğim öyle bakayım?
Ya böyle dön böyle dön.
<laughs> Çok açız ve yemeğimizi bekliyoruz. Görüşürüz. Güncelleme. Bazı kahvaltılarımız geldi. Yani bazıları geldi kahvaltılarımız falan. Bu herhalde sade omlet, güveçte, simit. Şimdi bir de kaşarlı menemen gelecek. Kaşarlı gözleme. Ozancım pizza istedi simit falan. Bu da zeytin. Güncelleme. Kızılay'a geldik. Birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Yine tabii ki de aşırı kalabalık Kızılay. Kendime çok tatlı bir çubuk aldım. Bakın. Çok güzel. Böyle kalpli. Kızılay nasıl oluyor da hep böyle kalabalık oluyor bilmiyorum. Görüşürüz.
Hazırız ve çıkıyoruz. Aşkım planlamış her şeyi ve her şey çok güzel.
İnanılmaz ilerliyor arkadaşlar.
Müthiş bir gün. Saat 20.31. Bugün 11 Ocak Cumartesi günü. Yani bugün benim doğum günüm.
Gerçek doğum günü.
Evet. Ve çoktan doğmuşum tabii yani.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayar almaya gidiyoruz AVM'ye, alışveriş merkezine. Çünkü bilgisayarda saklama alanı problemi yaşadık. O yüzden edit yapamıyordum. Eğer bilgisayarı alırsak açılış videosunu çekeceğim. Şimdi yoldayız. Kaza yapmadan kapatayım.
Vicdanına yetmedim mi? Eller bir. Evet arkadaşlar, <laughs> bilgisayarımızı aldık.